Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Vakıf malı olan bir cami hangi durumda satılabilir? Kur'an-ı Kerim'in ilk vahyi hangi surenin başıyla başlamıştır? Mescid-i Aksa hangi şehirde bulunmaktadır? İslam'da namazın hangi yönü vurgulanır? Boşanma, talak durumunda eşlerin birbirlerine nafaka ödemesi gerekip gerekmediği hangi faktöre bağlıdır? İmanın şartlarında kitaplara inanmak neyi kapsar? Orucun tutmanın ruhsal olarak sağladığı en önemli faydalardan biri nedir? İslam'da en eski musiki geleneklerinden biri olan Mevlid hangi alanda kullanılmıştır? Kıyamet günü, insanlar en son hangi şekilde Allah'ın huzuruna çıkar? Nikah akdi sırasında hangi şahıslar gerekli olabilir? Boşanmanın, talak, en önemli sebeplerinden biri nedir? İslam'da hoşgörü ve barışa zarar veren hangi davranışlar yasaktır?
İslam tarihinde Rıdvan Biatı hangi olay öncesinde gerçekleşmiştir? İslam'da komşuya sıkça başvurmak hangi durumu ifade eder? Hangi peygamber bir balığın karnında kalmıştır? İslam'da ticarette kazanılan kar nasıl bir kazançtır? İslam'da erkeklerin misafirperverlik sorumlulukları nasıl ele alınır? Kur'an-ı Kerim'in son inen suresi hangisidir? Şura prensibinin yönetime katkısı nedir? Kur'an-ı Kerim'de en fazla adı geçen peygamber kimdir? Faizli işlem yapan bir kişinin tövbesi nasıl kabul edilir? Hangi pozisyonda namazda dua edilir? İbadetlerin düzenli yapılmasının İslam'daki önemi nedir? Vakıf malları hangi durumlarda el değiştirir?
Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek kadın ismi hangisidir? İslam'da çocukların eğitimi için hangi yaşlarda doğru davranışlar kazandırılmalıdır? İmanın 5. şartı olan ahiret günü inancı, hangi düşünceyi kabul etmeyi gerektirir? Fakirlere yardım etmek hangi toplumsal faydayı sağlar? İslam'da hangi kişi namazı önceden kılmak zorundadır? Hazreti Muhammed'in Mekke'deki ilk camiyi kim inşa etmiştir? Hangi melek kıyametin kopacağını bildirmek için sere üfleyecektir? İslam'da bir kişinin mirasında, kişi sağken belirlediği kişi veya kuruma mal bırakması nasıl bir hükme tabidir? Kur'an'da, Allah'ın yarattığı bitkilerin insanların faydasına sunulması ile ilgili hangi öğüt verilmiştir? Kader inancının İslam'daki temel amacı nedir? İslam dünyasında tıbbın gelişmesinde etkili olan, El-Kitab al-Haki adlı önemli eseri yazan bilim insanı kimdir? İslam'da kadınların sosyal hakları ile ilgili nasıl bir görüş vardır?
Hangi durumlarda sadakacı kariye sevabı devam eder? Hazreti Muhammed'in ilk vahiy aldığı mağaranın adı nedir? Hangi durumlar abdestin bozulmasına neden olur? İslam'da cömertlik neyi ifade eder? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.